Arkadaşlar. Bugün ilk mega kutu açacağız. Sonra Brawl Stars'ta VS'ler açacağız. Haydi bakalım. Evet. İlk kutumuzdan 5 yandı. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar parlamadı. Şimdi ikinci 5 yazdı. O 4'te parladı. İlk çıkma çıktı. Şöyle çıktı. Çıktı. Şeye çıktı. Şeye çıktı. Şöyle çıkan kostüm. Arkadaşlar bugün oyuna Kenji geldi, hatırlatayım. Ben hemen Mo'yu Kenji ile değiştiriyorum. Artık Kenji'yi kasacağız. Evet. Bu hesapta 38 karakter var. İlk bir Mortis'e girelim. Mortis'in kostümü de varmış. Hadi bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Mortis oynuyorum. Boğa'yı kestik arkadaşlar. Stu'yu kesmeyiz. Arkadaşlar Stu'yu da kestik gördüğünüz gibi. Bakalım eş kesebilecek miyiz? Eşin ultisi burada. Evet arkadaşlar eşi kesemedik. Bakalım Bibi ile eş kesebilecek miyiz? Eş nerede? Evet arkadaşlar eşi yine öldük. Bakalım Edgar yok. Bu işi bitirebilecek. İkisi de yakından vuran bir karakter.
Evet. Edgar'la yendik arkadaşlar. Edgar'la yendik gördüğünüz gibi. Bakalım günlük kutumuzdan ne gelecek? Günlük kutumuz şöyle. Süper Ender. Süper Ender oldu arkadaşlar. Brawl Pass'te hediyemiz var. Alalım. Hadi bakalım bir tur daha atalım Mortis. Evet arkadaşlar, bakalım yenebilecek miyiz? Şöyle göstereyim. Gidiyoruz. O Frank'i yener miyiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Frank fena tank bir karakter. Kaç. Evet arkadaşlar, Frank. Bakalım Bibi Frank'i yenebilecek mi? Evet arkadaşlar. Evet, Bibi ile Frank. Bakalım Edgar son savaşçımız arkadaşlar. Uy arkadaşlar, Edgar'la bir ultisini atarken zıpladık. Görmeniz lazım. Evet bakalım. Arkadaşlar kaçın. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar da video gelsin diyorsanız like atın. Aras Alp Akın yazarsanız çıkar. Oradan kanalımıza abone de olabilirsiniz. Brawl Pass'ten kutu açalım.
Ender. Bir tur daha atalım arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatmayalım. İki tur sonra artık videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar. Bakalım Mortis'i yenebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Yenildik Mortis'e. Bibi ile bir plan kurmaya çalışacağım. Tam gelince üstü. Evet arkadaşlar, Bibi ile de yenildik. Bakalım Edgar. İşi halledelim. Evet arkadaşlar. Yenildik. Artık değiştirelim. Mortis kalsın. Bibi'yi değiştireceğiz tek. Bibi yerine Miko oynasın. Hadi bakalım. Son maçımız arkadaşlar. Bakalım son maçımızda yenebilecek miyiz? Mortis'e hemen gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada Daryl var arkadaşlar. Kesiyorduk derken geldi bir kere. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.